Gece üçte uyanmanın spiritüel bir anlamı olabilir mi? Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Hiçbir rahatsızlık veya sağlık sorununuz olmadığı halde her gece neredeyse aynı saatte, saat üç civarlarında uyanıyor musunuz? Belki bunu basit bir tesadüf olarak düşünüyor olabilirsiniz. Ama size şunu söyleyeyim, bu sadece bir tesadüf değil. Eğer bir şey sürekli olarak oluyorsa mutlaka bir nedeni vardır. Bu dünyada tesadüfler yoktur. O yüzden bunu görmezden gelmeyin. Çok şanslısınız. Bu sizi diğerlerinden farklı kılan bir şey. Bu durumun ardında manevi bir sır var. Gece üç ila dört arası ilahi saat. Saatin gece üç ila dört arasındaki zamanı ilahi saat olarak kabul edilir. Bu fiziksel dünya ile manevi dünya arasındaki bariyerin oldukça ince olduğu bir zaman dilimidir. Bu yüzden manevi dünyaya açılan bu pencere açıldığında her iki dünya birbirlerinin enerjilerini hissedebilir ve fizikselle manevi boyutlar arasındaki iletişim daha kolay hale gelir. Bir zamanlar şunu okumuştum. Bir problem yaratıldığında çözümü de aynı anda yaratılır. Problem ve çözüm bir çift olarak var olur. Ancak bana göre tek bir problem için birden fazla çözüm bulunabilir. Sadece mevcut çözümler havuzundan sizin özel probleminize en uygun olanı bulmanız gerekir. Eğer her gün saat üçte uyanıyorsanız, manevi rehberlerinize bu soruları sorarak cevapları alabilirsiniz. Saat üçte uyanmanın spiritüel anlamı. Saat üç civarında uyanmanın spiritüel anlamını daha detaylı incelemeden önce bu saatte uyanınca ne yapmanız gerektiğini anlatmak istiyorum. İlk olarak saat üçte uyanınca tekrar uyumamalısınız. Size sunulan bu fırsatı değerlendirin çünkü uyuyan diğer insanlar o kadar şanslı değiller. Sessiz bir şekilde oturun ve meditasyon yaparak yüksek bilinç seviyeleriyle bağlantı kurmayı deneyin. Şimdi evrenden ne istediğinizi sorun. Şunu söyleyeyim, eğer hiçbir gürültü veya elektromanyetik müdahale yoksa ve içsel olarak huzurluysanız bu gerçekleşmesi için en iyi zamandır. Maneviyatla ilgili gizli mesajları not edin ve sonra bu mesajları analiz ederek gizli anlamlarını anlamaya çalışın. Saat üçte uyanmanın gizli anlamları. bir. Manevi rehberleriniz sizinle iletişime geçmeye çalışıyor olabilir. Saat üç civarında her şey sessizdir ve zihniniz gün boyunca karşılaştığınız tüm dikkat dağıtıcı unsurlardan özgürdür. Telefonlar ve diğer elektronik cihazların kullanımı çok düşüktür. Bu nedenle elektromanyetik müdahale de çok azdır. üç ila dört arasında manevi dünya ile fiziksel dünya arasındaki bariyer oldukça zayıftır. Bu faktörlerden dolayı manevi dünyadaki ince enerjilere karşı oldukça duyarlı hale gelirsiniz. Bu manevi rehberlerinizin veya meleklerinizin size ulaşmak ve mesajlarını göndermek için en uygun zamandır.
Bu mesajlar hayatınızda karşılaştığınız problemlerin gizli çözümlerini içerebilir. Ayrıca manevi yolculuğunuzda sizi yönlendirmede yardımcı olabilir. Tek yapmanız gereken meditasyon yaparak onların yardımını minnet ve sevgiyle istemek. Manevi yolculuğunuzda sizi yönlendirmelerinizi dilemek. Ayrıca cevapsız kalan sorularınıza da yardımcı olabilirler. iki. Astral seyahate çıkıyor olabilirsiniz. Astral seyahat, bilincin fiziki bedenin dışına çıkarak astral düzlemde seyahat etme deneyimidir. Astral seyahat, astral bir bedenin varlığını varsayar. Bu bedeni kullanarak bilinciniz fiziksel bedeninizden ayrılır ve astral düzlemde yolculuk yapabilir. Eğer ruhsal olarak gelişmek ve evrenden manevi yolculuğunuzda rehberlik almayı isterseniz, rüyalarınızda sorularınıza cevaplar bulabilirsiniz. Lucid rüyalar daha sık görmeye başlayabilirsiniz. Lucid rüya, uyurken rüya gördüğünüzün farkında olduğunuz bir durumdur. Hatta lucid rüyada rüyalarınızı kendi isteğinize göre kontrol edebilirsiniz. Örneğin rüyanızdaki karakterleri, konumları ve olayları değiştirebilirsiniz. Rüyalarınızı iyi kontrol etmeye başladığınızda astral bedeninizin deneyimini yaşayabilirsiniz. Astral bilincinizi kullanarak bilinciniz tüm zaman ve mekan boyunca yolculuk edebilir. İlginçtir ki aslında bilincinizin bulunduğu yerde siz de oradasınız. Fiziksel beden bilincinize bağlıdır. Örneğin bir odada otururken çevrenize ve bedeninize farkında olmadan dikkat etmiyorsanız aslında orada değilsinizdir. Bilinciniz başka bir yerde olabilir. Astral bedeniniz yolculuktan sonra bedene geri girdiğinde bir şok yaşar ve uyanırsınız. üç. Manevi uyanış yaşıyor olabilirsiniz. Eğer bu saatlerde sık sık uyanıyorsanız bu durum kendinize daha fazla bilinçli hale geldiğinizi ve bilincinizin genişlediğini gösterir. Manevi özellikleriniz gelişiyor olabilir. Kendinize sıkça sorduğunuz manevi sorulara cevaplar almaya hazır olduğunuz anlamına gelebilir. dört. Manifest için bir çağrı. Çekim yasasına göre pozitif düşünceler hayatımıza pozitiflik ve mutluluk getirirken negatif düşünceler de negatiflik çeker. Basit bir ifadeyle benzer benzeri çeker. Ancak çekim yasasını doğru şekilde kullanmayı bilmek çok önemlidir. İstediğiniz şeyi gerçekleştirmek için en iyi zaman zihninizin huzur içinde olduğu ve kimsenin sizi rahatsız etmediği zamandır. üç ila dört arasındaki ilahi saat evrenin potansiyelinin maksimum olduğu zamandır. Bu saatte ruhsal dünyadan titreşimsel frekanslar gelir. Bu dileklerinizi gerçekleştirmek için en iyi zamanlardır. O yüzden hayatınızda ne istediğinizi elde etmek için bu fırsatı kaçırmayın. beş. Yüksek varlık düzlemleriyle bağlantı kuruyorsunuz. Saat üç ila dört arasında fiziksel ve manevi dünya arasındaki perde çok ince olduğundan evrenin daha yüksek manevi boyutlarıyla bağlantı kurmak da çok daha kolay olur. Bu tam sessizlik ve huzur içinde atalarımızla ve bu dünyadan ayrılan diğer ruhlarla bağlantı kurmak da mümkündür. Yüksek boyutlardaki diğer ruhlarla karşılaşmak korkutucu olabilir. Ruhlarımız fiziksel bedenlerimize geri dönerken uyanabiliriz.
Lütfen yorumlarda bu saatte uyanıp uyanmadığınızı, deneyimlerinizi ve bu durumu nasıl yorumladığınızı paylaşın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşabilir ve abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.